Şimdi de ITECH firmasının I-Bold robotuyla birlikteyiz. I-Bold neler yapıyor?
ITECH Robotics'ten herkese merhaba. Hayvan çiftliklerinde bir sorunun çözümünün üzerinde oturuyoruz şu an biz. I-Bold robotu yem itici bir robot. Helezon burgulu bir sistemle beraber çalışıyor. Şimdi sorunumuz, hayvan çiftliklerinde bir sorunumuz var. Hayvanların önüne dökülen yemin itilmesi gerekiyor. Ve bunun 24 saat boyunca yapılması gerekiyor. Hem gündüz hem gece itilen bir yem olduğunu düşünün. Gündüz de biri itmesi lazım, gece de birini itmesi lazım bu yemi. Onu yapan robot bu. 24 saat boyunca kendisi kesintisiz bir şekilde yem itiyor. Ne acıktım diyor, ne ben yoruldum diyor, ne maaşıma zam diyor. Herhangi bir şey söylemiyor. Günlük 10 TL çalışıyor. Çok uygun fiyata çalışan bir çözümümüz bu şu an. Türkiye'de şu an 65 tane çiftlikte aktif bir şekilde çalışıyor. Bu şu robot aynı zamanda şunu sağlıyor. 24 saat boyunca itilen yemde inek başı 2-2,5 litre süt artışını sağlıyor. Neden? Üzerine bulaşan flaşör ve duyduğunuz butter setiyle beraber hayvanları her zaman yeme çağırıyor. Hayvanlar her seferinde taze gelmiş bir yem. Alıştırılmış aslında bir hayvanlar buna alıştırılıyor. Hayvan kalktığı yerden gelip yeme gelerek bu yemi tüketmeye başlıyor. Şimdi yem de yazın en büyük problemlerden biri, o yem çürümeye başlıyor. Çünkü basılmış bir yem oluyor. Bu robot helezonlu bir sistem olduğu için yemi havalandırıyor. Yemi bir fresh hale getiriyor. Bundan aslında bir aflatoksin oranı diye bir şey vardı sütte bildiğimiz. Bu oranı da düşürerek sütün daha kaliteli bir şekilde çıkmasını sağlıyor aslında.
iBolt'la birlikte Teknofest'te TÜME'yi ziyaret etmeyi unutmayın.
Bunun çözümü bulunmuş oluyor aslında.